Korkuyorsan sevenlere karışma.
Oh, of, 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 aman, of!
Sevmekten korkuyorsan sevenlere karışma.
Kalk oradan hemşerim, ne oturuyorsun bu masada?
Çekiştirme kardeşim.
Ha!
Memo'yu arıyorum, bulaşıkçı başı.
Hadi, hadi dışarı! Mutfak alt katta. Hadi yürü, yürü! Ne sokuyorsun böyle anzoları içeri? Kör müsün? Bütün müşteriyi rahatsız ediyor. Yürü kardeşim, yürü! Mutfak alt, alt katta dedik ya! Hadi seni servise bak, hadi!
Dünyada böyle rezalet olmaz, olmaz! O karı kılıklı oğlandan önce dünyada sahneye çıkmam ben! Beni ne sanıyorsunuz siz? Çıkmam! Anlayın, çıkmayacağım!
Ne olur, ne olur, rica ederim hanımefendi, bağırmayın. Ne yapayım, patron böyle emretti.
Fethi Bey mi? Söyleyin o adi herife sahneye çıkmayacağım. Gidiyorum, gazinosunu da alsın başına çalsın!
Yapmayın, sinirlenirse biliyorsunuz hepimiz mahvoluruz.
Canınız cehenneme, defol! Çık git odamdan! Defol!
Kimsin sen, ne arıyorsun burada?
Bulaşıkhaneyi arıyorum.
Merdivenlerden aşağı in. Hadi, çabuk ol, dolaşma ayağımın altında. Of be, gazino değil, tımarhane!
O ne? Çıplak karı.
Ne? O az solist bozuntusu bavulunu toplayıp gidiyor muymuş?
Bu şartlar altında çalışamam diyor.
Defolsun! Defolsun gitsin, cehennemin dibine kadar yolu var!
E, peki program ne olacak?
Ne bileyim ben, bir şeyler yapın, idare edin!
Nasıl olur beyefendi? Salon ağzına kadar dolu.
Dolu mu? Başım, başım! Oh, dolu mu? Bu şarkıcı milletinin kaprisleri öldürecek beni!
Eyvah! Yandık.
Fena oluyorum!
Eyvah!
Mazlum! Mazlum! Mazlumu getirin bana!
Peki derhal efendim.
Of! Of!
Otur şöyle biraz, sakin ol, sakin ol.
Of, çıldıracağım başım! Başım, mazlumu getirin bana, mazlum!
Bana bak, gene ne arıyorsun burada?
Bulaşıkhaneyi arıyorum.
Aşağıda, aşağıda dedik ya sana! Yürü!
Ah, ne oluyor ya? Ne aceleci herifler ya! Sanki tabakhaneye bok yetiştiriyorlar. Ya bu mutfakta nerede be?
Ölüyorum. Sinirlerim geriliyor. Nerede kaldı bu mazlum?
Geldi beyefendi, geldi.
Geldi mi? Mazlum! Neredesin ulan? Nerede kaldın? Öldürecek misin beni lan? Sana bu iş için para veriyorum ulan! Dayak yemek için para almıyor musun lan benden? Ha? Öldürecektin ulan beni! Ha? Al ulan! Al ulan it oğlu it! Nerede kaldın ulan? Ölecektim az daha, al ulan! Ah, of! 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 Tamam! Oh, rahatladım be! Oh, dünya varmış, götürün şunu, götürün!
Geçmiş olsun, geçmiş olsun beyefendi ama bir gün bu dayak yüzünden başınız belaya girecek.
Girmez! Elimde kapı gibi doktor raporu var. Sinirlenince komaya giriyorum. Tepem attı mı karşımdakine iki tokat atıyorum, sakinleşiyorum. Uf be!
Ama birazcık ölçüyü kaçırıyorsunuz.
Kesinlikle hayır. Parayla adam tutuyorum dayak atmak için. Oh be!
Ya işte böyle Memo kardeş. Mutlaka bir iş bulup para kazanmam lazım.
Vallahi çok zor. Burada ekmek aslanın ağzında. Görüyorsun ben de sürünüyorum.
Gözünün yağını yiyeyim. Bir haftadır İstanbul'da sürünüyor. Mümkünü yok bana bir iş bulacak.
Hadi Mazlum, yavaş yavaş, hadi gayret.
Bak bu da ekmek parası kazanıyor. Ne yapsın fakir?
Otur şöyle. Ha. Mazlum'un yemeğini getirin.
Ne iş yapıyor?
Ne sen sor ne ben söyleyeyim. Sinir hastası bir patronumuz var.
Alo? Evet, burada. Plak stüdyosundan sizi arıyorlar efendim.
Ver. Alo? Ne? Başka plak şirketiyle mi anlaşmış? Her şey beklenir o ergeleden. Eli iki kuruş para gördü, şımardı. Kovun! Kovun o türkücü bozuntusunu! Gitti. Gitti paracıklar. Of, başım!
Eyvah!
Başım! Sinirlerim çekiliyor.
Yandık.
Mazlum! Mazlumu getirin bana! Mazlum!
Derhal, derhal. Çabuk, mazlumu patron istiyor. Hadi kalk ayağa bakayım. Kalk, çabuk kalk.
Kalkma. Bu da bitti abi.
Eyvah! Şimdi ne yapacağız çocuklar? Hadi çabuk olun, başka birini bulun. Hadi acele edin, çabuk olun dedim size! Patron beni keser vallahi.
Şaban, sana iş buldum.
Ne? Ah canım sağ ol. Gel seni bir öpeyim.
Dur bakayım, bayağı dayanıklısın, kuvvetlisin.
Öyleyimdir.
Tam sana göre bir iş.
Ne iş yapacağım?
Şey, öğrenirsin.
Of! Mazlum! Öleceğim, başım çatlıyor. Mazlum nerede?
Ee, e, mazlum bitti efendim.
Kim bu?
Yerine şimdilik bunu bulduk. Adı Şaban.
Nasıl? Dayanıklı mı bari?
E, dayandığı kadar bir süre idare edin.
Dayanırım, idare edin. Ver elini öpeyim. Oh! Elini öptürmüyor. Çok büyük adam canım. Oh! Ne oluyor be? Ne vuruyorsun lan? Vurma bak! Ben vurdum mu katır tepsi sanırsın ha! Bana bak, kendine gel! Ulan seni de, senin işini de!
Ah! Ah! Ah!
Bırakın ya!
Bırakın! Durun!
Bırakın beni öldüreyim!
Bırakın! Dokunmayın! Bırakın! Çok iyi bu! Karşılık veriyor.
Duymadınız mı eşol eşekler, bırakın dedi. Ne biçim iş bu ya? İş dediğin bu muydu, sakallı mıydı?
Evet, evet, devam et, devam et.
Ah! Vuruyor!
Sen de vur, vur!
Bana bak! Ben de vuruyorum.
Oh kafama! Çok iyi, çok iyi.
Ha, kafana vuruyor.
Ah, oh devir, ben de vurayım.
Allah Allah!
Sen de vur, boş durma.
Sen vurma, ben vuruyorum.
Oh, dur!
Ha?
Ha, kafama, kafama vur.
Kafaya, kafana vuruyorum.
Oh, oh, oh! Rahatladım be! Hay Allah senden razı olsun.
Rahatlarsın tabi. Aslında bu herifin canı dayak istermiş ya.